Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Muhterem arkadaşlar, ben Saadet Partisi Hatay Merkez İlçe e, Teşkilat Başkanı, bütün kademelerinde görev yapmış, iki defa Saadet Partisi'nin Merkez İlçe kurucu üyeleri arasında yer aldığım, e, bir defa Merkez İlçe e, Başkan Vekili olarak görev yaptım ve şu anda e, işte işim gereği e, başka bir, yani işimi değiştirerek e, iş e, şartlarından dolayı şu anda tır şoförlüğü yapıyorum. Arkadaşlar, önümüzde bir seçim var. E, bu seçimde çok böyle kritik e, şekilde duran bir seçim var. Benim genel başkanım e, Karamollaoğlu şu anda mesela C H P ile İYİ Parti ile e, Gelecek Deva ile birlikte bir e, ittifak içindeler. Bunu ekstra olarak H D P'yi de e, dahil edebiliriz. H D P de aynı ittifakın içerisinde. E, ancak arkadaşlar, ben bir Müslüman olarak, bir dava adamı olarak e, davama sadık bir insanım ve Saadet Partisi'nin bir üyesiyim şu anda. Ben e, oy konusunda birinci ölçüm arkadaşlar, yani davamın sahibi olan Allah'ın emridir. E, ikinci ölçüm sünnet, üçüncü ölçüm icma ve dördüncü ölçüm kıyastır arkadaşlar. Ben bir Müslüman olarak, bir dava adamı olarak e, ölçümü bu şekilde sıralıyorum. Şimdi Allah diyor ki Ati'ullaha ve ati'ur Resul ve ulul emri minkum. Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin ve sizden olan amirlerinize itaat edin diyor. Tamam. Ama Allah'ın bu emrinde birinci şık nedir? Allah'a itaat edin. Arkadaşlar, Allah'a itaatı her şeyin üzerinde tutacağız. Resulullah'a itaat edeceğiz. Resulullah'ın gösterdiği yolda yürüyeceğiz. Üçüncü olarak da Allah ve Resulünün yolunda yürüyen bizden olan amirlerimize, yöneticilerimize uyacağız. Bu sıralama böyledir. Ancak arkadaşlar, şu anda mesela e, diyorum ki ben genel başkanıma uyup genel başkanımın e, gösterdiği yere oyumu kullanırsam bu Allah'ın üçüncü şıkta belirttiği emridir. İkinci şıkta Resul'e itaat edin. Ben Resul'e itaat e, konusunda hiçbir e, tereddüdüm yoktur. Resulullah'a e, elimden geldiği kadar gücümün nispetinde, bilgim nispetinde uyuyorum. Ama birinci şık olarak neye e, itaat edeceğim? Allah'a itaat edeceğim. Şimdi arkadaşlar, Allah'a itaatim e, birinci sırada, birinci şıkta olmalı ki olacak. Allah diyor ki Evfu bi ahdi ufi bi ahdikum. Ahitlerinize verdiğiniz, yani e, ahit, akit şu anda mesela anlamına gelen ahitlerinize, anlaşmalarınıza, ahitlerinize e, vefa gösterin, uyun diyor bu ayette. Allah'ın emridir bu. Ahitlerinize, anlaşmalarınıza uyunuz. Bu gayrimüslimden de e, yaptığınız ahitleri de kapsar.
Yani kiminle olursa olsun yaptığınız anlaşmalara, yaptığınız, yaptığınız e, sözleşmelere uyun diyor Allah'ın emri. Yani ben bu yaptığım anlaşmalara uyduğum zaman Allah'ın emrine uymuş oluyorum. Dolayısıyla arkadaşlar ben davam gereği seçim öncesi, bayağı öncesi işte Ayasofya e, açılış zamanı açıl yani açılacağı e, konusu açılırken açılırken tartışmalara e, konu açılırken ben o esnada ben bir ahitte bulundum. Yani dedim ki o kadar özlem durmuş, duymuşum ki o kadar özlem duymuşum ki Ayasofya'nın açılışına. O özlemle bir söz verdim Rabbime. Bir adak adadım. Yani söz vermektir adak adamak. Bunu bilirsiniz arkadaşlar. Dedim ki eğer Ayasofya'yı açma şerefine nail olan her kimse, bu Tayyip Erdoğan da olabilir, başkası da olabilir. Ee, Ayasofya'nın açılma meselesi, meselesini, Ayasofya'nın açılışını yüreğimde bir ukde olarak e, duruyordu. Ve dedim ki orada yani söz verdim. Yani söz vermek adak adamak biliyorsunuz. Söz verdim. Dedim ki bu Ayasofya'yı kim açarsa ben onu destekleyeceğim. Ona oy vereceğim diye bir ahitte bulundum. Bir söz verdim. Bu söz üzerine arkadaşlar ben şu anda genel başkanımla ters düşme, e, genel başkanımla ters düşme e, durumunda olmama rağmen ben ahdime vefa göstereceğim. Ahdime uyacağım. Allah'ın emrini dinleyeceğim arkadaşlar.
Allah diyor ki Allah'a itaat edin, Resulullah'a itaat edin ve sizden olan amirlerinize itaat edin. Ben de birinci şıkta Allah'a itaat edeceğim. Allah ahdinize vefa gösterin diyor. Yanlış bile olsa eğer anlaşma yapmışsanız hata yani e, verdiğiniz sözlere uyunuz diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu seçimde ben ahdime vefa göstererek, ahdime vefa göstererek, Allah'ın emrine itaat ederek ama bizden olan amirimize, e, bizden olan amirimiz, genel başkanımıza ters düşme pahasına olsa da ben Allah'ın emrine ters düşmeyeceğim. Dolayısıyla Allah'a itaat edeceğim, Resulullah'a itaat edeceğim ve Allah'ın emri gereği ahdime vefa göstereceğim. Bu seçimde arkadaşlar ben Tayyip Erdoğan'a oyumu vereceğim. Sözümü yerine getireceğim, adamı yerine getireceğim arkadaşlar. Ama ben hala Saadet Partiliyim, hala davamın neferiyim ve Allah ve Resulüne ve ulul emre bağlıyım arkadaşlar. Ama bu bir istisnadır. Bu seçimde arkadaşlar verdiğim ahdi yerine getireceğim. Ee, çünkü dedim ki Ayasofya'yı kim açarsa, eğer açarlarsa bu olsun kim olursa olsun, yani bu kim açarsa ben ona destek vereceğim. Yani ona oy atacağım diye ağzımdan çıktı, söz verdim. Dolayısıyla arkadaşlar ben ahdimi de yerine getirmek adına Allah'ın emrine uyarak bu seçimde Tayyip Erdoğan'a e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy vereceğim. Parti meselesinde de parti meselesinde de Saadet Partisi Saadet Partisi kendi amblemiyle girmediği için e, Saadet Partisi'ne oy veremiyorum. Dolayısıyla ben görüş olarak en yakın, Saadet Partisi'ne en yakın gördüğüm e, Erbakan hocamızın da oğlu olan Fatih Erbakan'ın partisi e, yeniden Refah Partisi'ne parti olarak oy vereceğim. Ama Saadet Partisi kendi amblemiyle e, girmiş olsaydı Saadet Partisi'nden başka partiye oy vermezdim. Bu duygularımı e, siz değerli kardeşlerime açıklamayı e, bir görev addediyorum. Ben bu seçimde arkadaşlar e, Cumhurbaşkanlığında Tayyip Erdoğan'a ama e, parti olarak milletvekilliğinde ise e, Refah Partisi, yeniden Refah Partisi'ne oy vereceğim. Kamuoyuna ve bütün e, arkadaşlara saygıyla, sevgiyle e, ilan ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.